Merhaba hanımlar, bugün çok pratik bir tarifle baklava yapacağız. Ben hemen şerbetimi üstüne koyayım. üç su bardağı toz şeker ve dört su bardağı suyumu ekledim. üç dört damla da limonumu ekleyip ateşin üstüne koyacağım ben şerbetimi. Yaklaşık kırk dakika kaynayacak benim şerbetim. iki yüz elli gram tereyağımı ocağın üzerinde eriteceğim. Siz margarin de kullanabilirsiniz. Yarım paket baklava yufkası kullandım ben. Uzunlamasına üç parçaya böldüm. Hemen tereyağımla üstünden fırça yardımıyla hafif ıslatacağım ben yufkalarımı. Cevizlerimi serpip ben büzgülü bir şekil verdim. Siz farklı bir şekilde verebilirsiniz hanımlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım hanımlar. İftar sonrası çok güzel gidiyor bu tatlılar. Denemenizi tavsiye ederim. Tepsi olarak cam bir borcam tercih ettim ben. Siz farklı bir tepside kullanabilirsiniz. Şöyle bitirdim. Kalan tereyağımı üzerine dökeceğim hanımlar. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişireceğim baklavalarımı.
Ve fırına gitmeye hazır. Tatlımın son hali hanımlar. Tatlımı sıcak, şerbetimi de sıcak tercih ettim ben. Siz birini sıcak, birini soğuk tercih edebilirsiniz. Biz fazla kızarmış sevdiğim için ben biraz fazla kızarttım. Siz daha az da kızartabilirsiniz. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun hanımlar.